Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Arkadaşlar biliyorsunuz ki Sait Mora diye bir tane kanal var. Ve bu kanal ben izliyorum. Onun ikinci bir kanalı var. Xo Brawler diye. Orada bir tane video izliyordum. Yani Sait Mora'nın gizli seslerini izliyordum. Bir baktım ki şey yok. Üstten ikinci kanalın ve orada daha çok eğlenceli videolar var diyordu. Ben tıkladım bakayım dedim nasıl bir videolar. Kutu açma ligi. Bu video. Ve burada bir sürü montaj yaşadım arkadaşlar. Bir sürü montaj. İki defa 8 yazıp aynı karakterler çıkıyor. Hadi izleyelim. Devam ki. Başlıyor birazdan. Evet, 8 yazdı. Poco çıktı. İlk açtığı kutudan bir de. Jack çıktı. Bu Jack'i unutmayın arkadaşlar. Süper Ender'de. Durun arkadaşlar. Şimdi Jack çıkıyor. Bak arkadaşlar burada şimdi Süper Enderler iki tane. İki tane. Şimdi burayı unutmuyoruz. Aklımızda tutacağız. Birazdan savaşçılara girecek ve oraya dikkat edin. Bu arada o da benim gibi aynı uygulamadan çekiyor. O uygulamanın adını unuttum. Onu da indirip benim gibi video çekebilirsiniz. Neyse çok konuşmayayım. Bu arada ben bunun montaj olduğunu düşünüyorum. Çünkü her açtığı kutudan mı karakter çıkar ya? Çoğu açtığı kutudan karakter çıktı. 6 tane karakteri vardı, 15 oldu birden. <laughs> Yok böyle bir şey ya. Aa, bakın bakın. Dikkat ettiniz oraya değil mi? Evet arkadaşlar. Gördünüz daha yeni Jack çıkmıştı. Ve burada Jack yok. Ve iki tane Süper Ender yazıyordu. Burada iki tane Süper Ender diyor. Ha burada arkadaşlar bir de burada Penny çıkıyor. Sonra Jack çıkıyor. Hatta yok. İlk önce ya boş verin ya, anlatamadım. Anlatamadım arkadaşlar heyecandan. El Primo da çıktı.
Gayet güzel kutu açıyor şu anda. Ve bayağıdır da karakter çıkmıyor. Ve şimdi Penny çıkıyor. Hayır yok şimdi. Biraz daha ileri alıyoruz. Evet, Penny çıkıyor tam aslında. Bakın arkadaşlar. Daha demin Jack çıkmıştı. Ve Süper Ender 1 ve 5 savaşçı. Daha demin de orada 2 tane Süper Ender ve Jacky vardı. Sonunu iyi izleyin arkadaşlar. Videonun sonunda çok büyük bir sürpriz var. Videoyu banla bölüyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki PUBG diye bir oyun var. Ve bu PUBG'yi ben de oynuyorum. Bu PUBG'nin adını PUBG'ye yazacağım. Açıklamaya yazacağım. Bana oradan istek atıp beraber oynayabiliriz. Devam edelim. Şarkı değişiyor. Bu şarkıyı istemiyorum. Mega kutuyu açıyor ve kaç yazıyor? 6. Bizde niye bu kadar yazmıyor? Tara çıkıyor lan. Oha. Ben mega kutu açıyorum, 6 yazıyor diyorum. Oha, karakter geldi, bir bakıyorum Rosa. Rosa, Barley onlar. Ha bak Rosa. <laughs> Evet arkadaşlar bakın. Daha demin Spike çıkmıştı ve burada Spike yok. Bakın Jackie, Poco. Spike çıkmış. Spike. Bir sürü karakter çıkmış ama burada yok. Spike yok burada. Bakın 8 yazdı. Oha. Arkadaşlar burada da 8 yazdı. Durun en başı biraz izleyelim. 8 yazıyor Poco. Bu karakterleri aklınızda iyi tutun. Jackie, Spike. Ve şimdi ileriye alıyoruz. Bu mega kutuyu açtığı zamana Poco çıkıyor.
Jackie çıkıyor. Ve Spike çıkıyor arkadaşlar. Aynı karakter iki defa çıkması imkansız. Ve 8 yazıyor. Oha ya. 13 karakter. Spike. Ya. Konuşamıyorum şu an. Bundan sonrasında montaj yok zaten. Burası normal. Oha! Ne? Adama bir çıktı, oha. Arkadaşlar, bu arada bu onun ikinci hesabı. İkinci bir tane kanalı var. Ve ikinci kanalının adını oraya yapmış. Birinci hesabının yani Sait Mora diye bir tane kanalı var. Onu da izleyebilirsiniz. Gayet güzel. Orada da bir tane daha hesabı var. Orada 18.000 kupa sanırım. Öyle biliyorum ben. Ve video bitti. 15 karakter ya. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.